Değil. Evinizde yapılan aramada Sıla Hanım'la Emre Bey'in beraber çekilmiş fotoğrafları bulunmuş. Sıla Hanım'ı izletiyor muydunuz? Duyduğuma göre ellerinde daha güçlü deliller de varmış. Fakat rapor hazır olmadığı için öğrenemedim. Savcılığa sunarlarken neler olduğunu anlayacağız. Anlayacağınız delillerin tümü aleyhimize.
Bana bakın Uğur Bey. Deliller ne derse desin ben Emre'yi vurmadım. Eğer siz de aksini düşünüyorsanız hemen görevinizi bırakın.
Seni dinliyorum Abay.
Sıla, Midyat'tan gelenleri araştırdım ama aşiretten kimsenin izine rastlayamadım.
Bu iş için biri gelmiş olmalı.
Ha, ben de öyle düşünüyorum ama kimse yok işte. İşler gittikçe sarpa sarıyor. Bir an evvel adamı bulmazsak bütün suç Boran'ın üzerine kalacak.
Bir tek yol kaldı.
Nedir o Sıla? Neler geçiyor aklında?
Cihan'la konuşmalıyım.
Sen delirdin. Bunun intihardan farkı yok. Olmaz, mümkün değil. Çıkart bunu aklından.
Cihan'la konuşmalıyım. Amacının ne olduğunu öğrenmeliyim, anlıyor musun?
Sıla, amacın ne olduğu ortada. Cihan seni de Boran'ı da yok etmeye çalışıyor. Bunun sorulacak nesi var? Şimdi kendi ayaklarına gidip hayatını tehlikeye atmana izin veremem.
Boran'ın masum olduğunu ortaya çıkarmak benim için çok önemli.
Eğer sana bir şey olursa Boran'ın özgürlüğünün bir anlamı kalır.
Peki Abay. Boran olmadan benim yaşamamın bir anlamı olur mu? Şansımı denemem lazım.
Efendim?
Merhaba Cihan, ben Sıla.
Gelin ha? Bu ne şeref?
Yarım saat sonra Serence Bey'de ol. Seninle konuşmak istediklerim var.
Emrin başım üstüne gelin ağa.
Ben çıkıyorum.
Aa, akşam akşam nereye böyle kızım?
Yarın Boran'ın mahkemesi var. Avukatla buluşacağız. Neler yapabiliriz onu konuşacağız.
Dur bacım ben de geleyim. Yalnız gitme istersen.
Yok Azat. Ben tek başıma giderim. Sen de sabaha kadar hastanedeydin zaten. Oradan da Pelin'e uğrayacağım. Ruken olayından sonra kızla görüşemedim. Perişandı. Emre'yi de duymadı galiba.
İyi sen bilirsin o zaman.
Böyle tek başına gitmesen iyiydi ama. Bak aklım sende kalacak Sılam.
Merak etme anne. Tek başıma değilim. İyi geceler.
Dikkat et bacım.
Kendi ayaklarında kaderine gel bakalım. Sıla.
Kaç saat oldu içeri gireli? Hala niye bir haber yok?
Her şey yolunda gidecek, merak etme. Doktorlar ellerinden geleni yapıyor. Dua etmekten başka çaremiz yok. Doktor, nasıl geçti ameliyat? Oğlumuz kurtulacak değil mi?
Elimizden geleni yaptık ama ne yazık ki sinirlerin zarar görmesini engelleyemedik.
Oğlunuz büyük ihtimalle sakat kalacak.
Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Hoş geldin abay.
Hoş bulduk Boran. Nasılsın bakalım?
Ben iyiyim de sen pek iyi görünmüyorsun. Bir terslik mi var?
Sana yalan konuşmayacağım Boran. İşler hiç iyi değil. Sıla Cihan'la görüşmeye gitti.
Ne diyorsun sen abay? Nasıl böyle bir şeye izin verdin?
Çok karşı çıktım. Ama seni kurtarmanın tek yolunun bu olduğunu söyledi. İtiraz ettim ama.
Ah Sıla. Cihan'ın adam gibi konuşmaktan haberi olsaydı zaten ben çözerdim bu işi. Peki neredeler biliyor musun?
Bilmiyorum. Söylemedi. Ama Sıla'nın hayatından endişeliyim Boran.
Aşk senin gözünü kör etmiş. Ama Boran sana aşık olduğu için yaklaşmadı. Bunu bil. Amcam geldi. Baba oğul oturdular ve her şeye karar verdiler.
Boran'la konuştum. Bana her şeyi anlattı. Sana inanmıyorum.
Emre'nin vurulduğu silahın Boran'ın odasından çıktığını da anlattı mı?
Yalan söylüyorsun.
İnanmazsan inanma. Ama şunu bil Sıla. Karnında taşıdığın çocuğun babası bir katil.
Neden bu kadar nefret ha? Sana ne yaptı? Düşmanlığının bir sebebi olmalı.
Evet, sorularım bittiyse ben gidiyorum. İyi geceler.
Yezda değil mi? Arada ancak bir kadın varsa öfke bu kadar büyük olur. Seni değil, onu tercih etti değil mi? Nefretin bu yüzden.
Haddin olmayan işlere burnunu sokuyorsun.
Reddedilmek seni kahrediyor. Öfken bu yüzden.
Bana bak gelin ağa. Kaşınma. Seni şuracıkta öldürebilirim. Ben Boran gibi yufka yürekli değilim. Alırım o kuş canını. Vay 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 vay.
Sen beni aptal mı sandın? Sana güveneceğimi mi sandın?
<laughs> Kadınlar. Al işte. Silah burada. Boran'ın senden neden vazgeçemediğini anlıyorum. Ama silah aldın mı mermileri salman gerek. Sen şansını kaybettin. Al. Belki ileride kullanırsın.
Bu da senin şansın değil miydi? Sen niye öldürmedin beni?
Kolay lokmanın tadı mı olur? Ben avımı kovalamayı severim.
Ali ne haber?
Sağ ol ağam.
Ne yaptın? Memlekete dönünce neredeydin diye sorup soruşturan oldu mu?
Ağam şey, ben daha dönmedim. Buradayım.
Ne demek dönmedim? Ben sana hemen ortadan yok olacaksın demedim mi? Lafımı mı çiğniyorsun?
Yok ağam, estağfurullah.
O zaman niye buradasın ha? Hani eve dönecektin? Hiçbir şey olmamış gibi davranacaktın.
Ağam gitmeye çalıştım ama yer bulamadım. Asker sevkiyatı varmış, ondan buradayım.
Oğlum o zaman haber verseydin ya ben seni uçakla yollardım.
Sana zahmet vermeyeyim dedim ağam. Hem ben sabah yerimi ayırttım, döneceğim.
Bak Ali, yarın buradan toz ol yoksa ben seni duman ederim. Ona göre.
Memur bey, mümkünse bir telefon görüşmesi yapabilir miyim? Çok önemli bir mesele var da.
Avukatınız dışında kimseyle görüştüremeyiz.
Anlıyorum. Sıla, İnşallah gene burnunun dikine gitmez.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın size bu saatte rahatsız ettim ama çok önemli bir şey sormam gerekiyor.
Rica ederim Sıla Hanım, yardımcı olabileceksem.
Uğur Bey, Boran'ın odasında Emre'nin vurulduğu silah bulunmuş. Bu doğru mu?
Bunu nereden öğrendiniz? Ben bile savcılık raporunu yeni ele geçirdim.
Bu doğru mu söyleyin lütfen.
Maalesef doğru. Fakat Boran Bey'in bundan henüz haberi yok.
Nasıl olur? Hiç aklım almıyor.
Ben de çok ayrıntılı bir şey bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey aramada silah Boran Bey'in evinde odasında bulunmuş.
Bir insan birisini öldürdüyse silah evinde saklar mı? Bu komplodur. Değil mi?
Evet, bence de. Biri özellikle Boran Bey'i suçlu çıkarmak istiyor. Ve maalesef başarılı oluyor.
Peki bu durum nasıl bir sonuç doğurur?
Savcılığın elinde çok güçlü bir kanıt var artık. Suçsuzluğu ispat edilinceye kadar tutuklu kalacaktır.
Tamam abay. Geldim işte eve başıma bir şey gelmeden. Uyumuş bizimkiler. Yarın konuşuruz.
Anne. Anneciğim. Bir gelebilir misin? Biraz konuşalım.
Bismillah.
E o beder ne oldu gece gece?
Ya Celil, Sıla sesleniyor, bir gidip bakayım.
Sıla mı?
Anlat bakalım Sıla, ne oldu? Yoksa Emre'ye bir şey oldu.
Yok anneciğim. Emre'nin durumu hala aynı.
O zaman kızım ne bu halin? Bak aklıma hiç iyi şeyler gelmiyor Sıla'm. Haydi bir de de içim rahatlasın.
Emre'nin vurulduğu silah. Boran'ın odasında bulmuşlar.
Sen ne diyorsun Sıla'm? Bak.
Bana yapmadım dedi. Vurmadıysa o silahın orada ne işi var?
Bir dakika kızım, bir dakika dur. Senin aklın karışmış. Önce bir sakin ol hele.
Ya ne kaynatıyorsunuz bu saatte? Analı kızlı.
Anneme soracağım birkaç soru vardı da.
Ya kızım sabahlar çuvala mı girdi? Gecenin bu vakti anneni beni uyandırdın, önemli bir şey mi vardı?
Yok baba. Kusura bakma, senin de uykunu böldüm.
Ya Celil, biz ana kız aramızda bir şey konuşuyoruz. Sana ne? Hadi sen git yat, Allah rahatlık versin.
Ya tamam. Ana kız bir film çeviriyorsunuz ya, anlarız bakalım yani ya. Sabaha kadar oturmayın böyle.
Ee Sılam, anlat.
Buraya gelmeden önce avukatla konuştum. Silahın Boran'ın odasında bulunması işleri daha da çıkmaza sokuyormuş.
Senin asıl kemiren bu sorular değil mi kızım?
Bana yapmadım dedi. Yalan söylememiştir değil mi?
Sılam, kocan sana neye yalan söylesin yavrum? Koskoca Boran Ağa. Vurduysa vurdum der. Kimden korkacak? Sen şu yüreğinin ateşini söndür. Bu kuşkulu düşünceler insanı kurt gibi kemirir. Sen kocana da onun söylediklerine de inan. Mert adamdır Boran. Yapmadım diyorsa yapmamıştır yavrum.
Anne, öyle şeyler yaşıyoruz ki artık neye inanacağımı, ne düşüneceğimi şaşırdım.
Kızım bak sen zaten sıkıntılı günler geçiriyorsun. Bu fikirlere kapılıp da iyice zindan etme hayatı kendine. Sen iki canlısın. Şimdi senin huzura, sükunete ihtiyacın var yavrum.
Çok yoruldum. Ne zaman biter bu kabus?
Ah Sılam ah.
Öyle zorlu bir sevda ki sizin sevdanız. Yokuşu çok olacak. Hazırlıklı ol. Sen içini de sevdanı da güçlü tut. Zamanla su akacak, yolunu bulacak.
Anne, bazen öyle konuşuyorsun ki elli üniversite bitirmiş bir kişiden daha bilgece bakıyorsun hayata. Seninle konuşunca daha kolay buluyorum yolumu.
Estağfurullah kızım. Ben sadece hissettiklerimi, gördüklerimi söylüyorum. Yoksa cahilin tekiyim. Ama Sılam, keşke imkanım olaydı. Bir yüksek okul bitireydim.
Anne.
Güzel kızım benim. Sıla, cahillik dedin de aklıma geldi. Sen geçen gün bana bu bebek için bir ilaç hatırlat dediydin. Neydi o ilaç?
Folik asit anneciğim.
Ha, ne asidiyse işte. İçtin onu.
İçmedim. İçerim sonra.
Bak, çabuk mutfağa yürü. Benim gözümün önünde iç. Seni yaramaz kız seni. Gel bakayım düş önüme. Yürü.
Narin?
Kızım.
Ay ana siz miydiniz? Aklım çıktı vallahi.
Narin, ne oldu kızım? Ne aklını taktın da uykunu kaçırdın?
Abimi düşünüyorum ana. Düşündükçe de içim sıkılıyor. Yarın mahkeme ne diyecek acaba?
İnşallah bizim istediğimiz gibi olur. Ama kendimizi kötüye de hazırlayalım.
Kızım siz böyle dövündükçe mahkemenin kararı değişecek. Azıcık adalete güvenin yavrum. Er geç Boran Ağa'nın suçsuzluğu anlaşılacaktır.
Sıla, sen yarın mahkemeye gideceksin.
Gideceğim tabii, gitmez miyim?
Sıla kurban olan ben de götür. Abimin bir yüzünü göreyim.
Kız, siz aklınızı mı kaçırdınız? Ben sizi bile bile ölüme yollayacağım. Yüreğime indirin de kına yakın. Yarın mümkünü yok o mahkemeye hiçbiriniz gitmeyeceksiniz.
Anne, ben yarın ve bundan sonraki her an kocamın yanında olacağım. Lütfen.
Sılam, tabii kocanın yanında olacaksın. Ben buna bir şey diyebilir miyim? Ama kızım canını da tehlikeye atmaman lazım.
Aynı şey babamın başına gelmiş olsa korkaklar gibi canının derdine mi düşerdin anne? Ben de senin kızın olduğuma göre yarın o mahkemeye gideceğim.
Asla.
Boran Bey, suçsuzluğunuzu ispat etmek için delillere ihtiyacımız var.
Sıla Hanım'ın evindeki güvenlik sistemine baktınız mı? Mutlaka bir kamera kaydı vardır.
Savcılık görüntüleri incelemek üzere almış. Ama olay gece olduğu için net bir şey yoktur. Oradan bir şey çıkacağını sanmam. Mahkeme sanırım tutuklu yargılanmanıza karar verecek.
Ama bunun için ellerinde yeterince delil yok ki.
Maalesef var Boran Bey. Evinizde yapılan aramada suç aleti silah odanızda bulunmuş.
Ne?
Boran Bey.
Boran Bey.
Boran Bey.
Boran Bey, Emre Bey'i neden vurdunuz?
Yapacak mısınız?
Boran Bey, bir açıklama yapar mısınız?
Davanız karşıda
Boran Bey, Emre Bey'i neden vurdunuz?
Boran Bey. Boran Bey,
Sıla Hanım'ın peşine dedektif taktığınız söyleniyor, doğru mu? Boran Bey, bir açıklama yapmayacak mısınız? Boran Bey cevap vermeyecek misiniz?
Lütfen müsaade edin.
Boran Bey, Emre Bey'i vurdunuz, doğru mu?
Boran Bey.
Boran Bey, lütfen bir açıklama yapar mısınız?
Boran Bey.
Abay. Geç kalacağım sandım, sabah trafiği işte. Kusura bakma, sana da bir günaydın bile diyemedim.
Önemli değil Sıla. Şimdi dedin ya, sana da günaydın.
Abay, çok korkuyorum. Bu silah iyice işleri karıştıracak. Ya Boran'ı tutuklarlarsa? Bu diğer mahkemede de hüküm giyeceği anlamına gelmez mi? O zaman yıllarca hapishanede kalır. Suçsuz yere senelerimiz yok olur.
Sıla, iyi düşünelim, iyi olsun. Tamam?
Ben de senin gibi umut dolu olmak istiyorum ama çok korkuyorum.
Hadi gidelim.
Siz burada kalın.
Peki Sıla Hanım.
Gitmek zorunda değilsin Kenan. Oğlumuzun sana burada ihtiyacı var. Bırak davayı. Gitsen de gitmesen de sonuç değişmeyecek. Yanımda kal.
Burada hiçbir şey yapamadan elim kolum bağlı oturuyorum. Emre'nin gözümün önünde eriyişini izledikçe nefretim daha da büyüyor. Oğlumu bu hale getiren adama idam cezası verseler ipini kendi ellerimle çekerim. Anlıyor musun?
Hadi baba, saat geldi.
Sen git Cihan. Ben iyi değilim. Mahkemeye dayanacak halim yok.
Baba, sen gerçekten iyi görünmüyorsun. Hadi hemen doktora gidelim.
Sen şimdi beni bırak. Boran'ın davası görülecekken doktorun sırası mı şimdi? Ben iyiyim. Hadi sen çık, geç kalma. Boran'ın yanında olduğumuzu göstermeliyiz.
Tamam baba, öyle olsun. Ama en yakın zamanda doktora gideceğiz.
Bence bu iyi bir fikir değil.
Konuşmam lazım. Böyle yabancı gibi olmaya dayanamıyorum. Kenan amca, nasılsın? Emre iyi mi? Kendine geldi mi?
Emre'yi gerçekten düşünseydin şimdi hastanede ona destek olurdun. Buna sebep olanlara değil.
Artık kiminle nasıl konuşacağımı şaşırdım.
Merak etme Sıla. Yakında hatasını anlayacak ve gelip senden özür dileyecek.
Bu aramızdaki anlamsız düşmanlık bitsin. Emre kendine gelsin. Ben özür falan istemiyorum. Boran, iyi misin?
İyiyim ben Sıla, merak etme.
Kabus bitecek, her şey yoluna girecek.
Hanımefendi, müsaade edin.
Açtığımız teklif dosyalarına üç firma mı katıldı?
Evet Azat Bey. İlk iki firma zaten hem zeytinyağı üretimi yapıp hem de paketleme sistemiyle ilgili makineleri Türkiye'ye getirdiği bilinen firmalar. Ama bu üçüncü firma hakkında hiçbir bilgimiz yok.
İlk iki firma birbirine oldukça yakın rakamlar vermiş. Ama bu üçüncüsü buzlular ithalat ihracat yüzde yetmiş daha uygun. Hemen bu firmanın yetkilisiyle görüşelim Edip Bey.
Ee, Azat Bey biliyorsunuz daha önceki alımlarımızda Çelik Eller firmasıyla çalıştık. Bence ticari açıdan çok güvenilir ve çok sağlam bir firma. Ama az önce dediğim gibi bu üçüncü firma hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Yani riske girmiş olmayalım.
Ama arada dokuz yüz bin dolara yakın bir fark var Edip Bey. Bugüne kadar tanıdığınız firmalar size oldukça dost işi yapmışlar. Ama bizim sokağa atılacak paramız yok. Tamam, adamları tanımıyoruz. Ben de tanışalım diye çağırıyorum. Bakalım ellerindeki makineler işimize yarayacak mı değil?
Azat Bey.
Edip Bey.
Tamam peki. Ben bir toplantı ayarlayayım. Siz de görüşün.
Tamam Edip Bey.
Komiserim ben bir ifade verecektim izninizle.
Neyle ilgiliydi?
Gereği düşünüldü. Savcılığın sunduğu deliller sonucunda sanık Boran Genco'nun tutuklanmasına yeteri kadar tevkif müzekkeresi düzenlenerek Cumhuriyet Başsavcılığına tevdiine karar verildi.
Görürsün bak, kesin tutukladılar Boran'ı. Ne yapacağım ben?
Sıla öyle hemen karar verme. Bir öğrenelim bakalım ne oldu ne bitti. Uğur Bey. Nedir karar?
Tutuklanmasına karar verildi. Mahkeme gününe kadar tutuklu kalacak.
Mahkeme ne zaman?
Bilemiyorum Sıla Hanım. Bir ay sonra da olabilir, bir hafta sonra da. Duruşma gününün ne olacağına bağlı bu. Affedersiniz.
Sıla. İyisin değil.
İyiyim abay, korkma. Boran, iyisin değil mi? Görürsün bak, seni içeriden çıkarmak için elimden geleni yapacağım. Bunu da atlatacağız.
Sen bana hep böyle bak yeter Sıla. Başka hiçbir şey önemli değil.
Hadi gidiyoruz.